Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tesla, SpaceX ve sosyal medya platformu X'in sahibi Elon Musk, Gazze'ye günlerdir bomba yağdıran İsrail ve destekçisi A B D ile ilgili dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Friedman'ın sorularını yanıtlayan Musk, İsrail'in Gazze'ye saldırılarına ilişkin, eğer tam anlamıyla herkese karşı soykırım yapmayacaksan, ki bu kabul edilebilir değil ve kimse için olmamalı, o zaman sonunda İsrail'den nefret edecek birçok kişiyi hayatta bırakacaksın, dedi. Asıl sorunun, öldürülen her Hamas üyesinin yerine kaç tane yeni üyenin ortaya çıkacağı olduğunu belirten Musk, eğer öldürdüğünüzden daha fazla yarattıysanız, başarısız oldunuz, diye konuştu. Musk, eğer Gazze'de birinin çocuğunu öldürürseniz, bir İsrailliyi öldürecek en az birkaç Hamas üyesi yaratmış oldunuz, ifadelerini kullandı. Gazze'deki meselenin en tartışmalı konulardan biri olduğunu söyleyen Musk, uzun vadeli barışın hedeflenmesi durumunda, olayın geniş bakış açısından incelenmesi gerektiğini kaydetti.